Muhteşem bir can bestekar şiir eserini seslendirmekten onur ve kıvanç duyarım ben Ali Tayfur. Yalnızlığımdaki sensizliğim. Şimdilerde yalnızlığımız mıydı pişmanlığımız sevgilim? Yoksa değerini bilemediğimiz birbirimizin avuçlarının içine birbirimiz için ağladığımız zamanlar mıydı pişmanlıklarımız? Oysa deli olurcasına birbirimizi arayacağımızı, başımızı birbirimizin omuzlarına koyacağımız zamanların varlığında yok olacağını belki de hiç hesap etmedik sevgilim, etmedik. Belki de korktuğumuz için düşünmedik bu ayrılık zamanlarını, düşünmedik. Sadece anları yaşıyorduk belki ama hiç hesap etmedik belki de. Bir gün bu şehir üzerimize yıkılacak. Bu şehir artık bizi saklamayacak. Ve bu şehirdeki ekmek, su, hava bizde kıtlık olurcasına zorlu nefeslerle bu şehri terk edeceğimizi. Belki de kuytularına tek başımıza gizleneceğimizi hiç düşünmedik. Daha yüzlerce boşluk var içimde. Boşluğun var olduğu o çukurların diplerine. Bana boşluğu tarif et. Karanlık, sensizlik, yalnızlık, kuytuluk deme. Sadece sesinin tınısını, sesinin tınısı bozulmuş. Bir kuytuluktan bahset. Hoyrat zamanların hırçın çaresizlikleriydi belki de asıl olan harcanmış bir ömürle. Şaşkın bakarken bu sevdanın arkasından sadece boşa geçmiş hayatın yılları kalmış geride. Yılları kalmış geride. Yaptığım hiçbir şey benden sonra sana da bu sevdaya da yakışmadı sevgilim. Yakışmadı.
Biliyor musun, ne kadar uzak olsan da yaptıklarım bana yaklaştıkça azmedilmesi çok zor oldu. İşte beklediğim iki dudağımın arasından çıkan bu cümleydi artık. Sen tüm masumluğunu, tüm masumluğunu siyah gecelerin örtüsüyle örterken, oysa biliyordum bu azapların bende sonsuza taşınacağını. Bunları masumluğunun haklılığına sararken sen kendine, ben binlerce mezar toprağı ile örttüm kendimi ötesi berisi. Beni ne kadar sevdiğini de bilmesem şaşkınlığım bu kadar fazla asla olmayacaktı. Tüm yaşamı perperişan, sıkışıklığa sokan sebep de aslında buydu. Belki de sevmenin acılarını tanımaya sebep olan da buydu. Çoğu zaman ağlamakla şikayet ettiğimiz seni sevmiştim, seni sevmiştim sevgili. Senle geçen her nefesi ciğerlerimde uzun uzun tuttum. Bu da benim günahımdı. Ve bu günah gecelerimde hep kabus rüyalar oldu. Şimdi soruyorum sana, soruyorum sana. Yaşamak için merhametli olmak gerek derdin. Merhametinle kaç yıl yaşayabildin, kaç yıl yaşayabildin söyle. Acılarınla acılandım durdum hep, şimdilerde acılarla yaşamayı öğreniyorum. Her canlı gibi. Belki de tek çaremiz, tek çaremiz buydu sevgili. Belki de tek çaremiz buydu sevgili, buydu. Şiir yazarı altyapı hazırlayan Can Bestekar altyapı Mavili Gece. Hazırlayan, emeği geçen değerli yüreklere teşekkür ediyorum bu muhteşem mısralarından, eserlerinden, emeklerinden dolayı. Tekrar güzel bir eserlerini seslendirmek ümidiyle kendilerine hoşça kalınız diyorum saygıyla. Sevgiyle kalınız değerli arkadaşım, ben Ali Tayfur. Dinleyen o güzel gönüllerinize, yüreklerinize de selam olsun değerli şiirseverler, değerli dostu ve arkadaşlar.